Evet, Yörükgücü'nün eski kaptanı ve yeni kaptanı yan yana. İlk maç bir ara maç sıkıştı ama sonrasında patır patır gelen gollerle 7-2'lik bir galibiyet aldınız. Ne diyeceksiniz?
Geçen seneki kadromuzun bugün koruyoruz. Genelde antrenman olarak geçirdik geçen seneyi. Bu sezon gerçekten iddialı başlamak istiyorduk. İlk maç bizim için çok önemliydi. Belki arkadaşlar daha sonradan katıldım ama gerçekten yokluğumu aratmamışlar. Karşı takım da çok iyi oynadı. Gerçekten iyi ayakları vardı. Kullanamadılar bugün. İnşallah ileride onlar da daha iyi olur. Sinan şimdiki yeni kaptanımız. Her zaman dostumdur. Kendisine başarılar diliyorum.
Evet Sinan.
Arkadaşlarıma ve karşı takımıza teşekkür ediyorum. Güzel maç oldu. Takıma yeterli takviyeleri yaptık. Yine eskiden 5 kişi vardı. Şimdi 3-4 kişi yapıyoruz. Çok değişim olmasa iyi olur. Güzel oyun oynadık. Herkese teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Evet, gecenin golcüsüne de söz verelim.
Maçın ilk yarısı biraz durgunduk ama ikinci yarı açıldık. Arkadaşlarım kanatları iyi gördü. Gelen fırsatları da değerlendirince fark açıldı. Güzel bir maçtı. Rakibe teşekkürler. İyi akşamlar.
Ayaklarına sağlık.
Eyvallah.